It's running.
Evet arkadaşlar, H D kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'da yüklediğiniz video nasıl planlanır onu göstereceğim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk başta Chrome'a geliyorsunuz. Burada Chrome'dan YouTube kanalınıza geliyorsunuz. Bunu birazcık büyüteyim. Şurada bir tane işaret var. Okla görüyorsunuz zaten. Ona tıklıyorsunuz. Video yükleme yeri. Burada dosya seç var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan videonuzu seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben videonun başlıklarını ayarlayayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ayarladım. Burada video öğeleri var. Bunu geçiyorsunuz. Burada görünürlük var. Burada gizli, liste dışı, herkese açık. Bir de planlayın var. Ona tıklıyorsunuz. Burada tarih var. Gün olarak. Burada tarih var. Bir tıklayayım. Burada hangi gün koyacaksınız seçiyorsunuz. Şurada. Burada da saati var. Hangi saatte olacak videonuz. Mesela ben hafta içi ve cumartesi günleri hep on birde atıyorum videolarımı. Bu şekilde ayarlıyorum. İlk gösterim var. İlk gösterim yapmayacağım. İlk gösterim olunca videonun altında ilk gösterim yazıyor. Ondan sonra burada geliyorsunuz aşağı. Planla var. Planla basıyorsunuz. Bu kadar. Böylece videolarınızı, stok videolarınızı koyabilirsiniz buraya. Planlayabilirsiniz. Bu şekilde planlıyoruz videoları. İkinci yöntemin arkadaşlar, bu birinci yöntem, ikinci yöntemini başka videoda göstereceğim. O da mobilden olanını göstereceğim. Bu Chrome'dan olanı, yani bilgisayardan nasıl yapılır ya da telefondan daha rahat bir şekilde nasıl yapılır onu gösterdim. İkincisi de telefondan olacak. Y T Studio, Y T Studio ile göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.